Evet arkadaşlar, bir çekiliş sonucuna daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bayram hediyesi olarak oyun klasörü olarak Assassin's Creed Revelation'ı bir kişiye hediye edecektik. Kodu veren Burak Can Mutlu'ya buradan tekrar teşekkür ederim. Bende olan bir oyun olduğu için kanalda vermeye karar verdim. Burak da zaten destekledi. Kanalda verebilirsin eğer sende bu oyun varsa dedi. Buradan ona da teşekkür ederiz. Katılım az oldu. Katılım azlığından aslında yakınıyorum biraz. Neden az oldu? Böyle güzel bir oyunu sadece 8 kişi mi istiyor? Yani birazcık ilginç. Gerçi daha 2 gün süre vermiştim size. 2 günde 8 kişi geldi. Belki daha fazla süre verseydim daha çok kişi katılabilirdi. Fakat bu 8 kişinin de şansı yüksek. Ne kadar çok kişi olursa o kadar bir kişinin şansı azalıyor. Böyle herkesin şansı daha yüksek. Sürekli çekilişlere katılanlar da var. İlk kez çekilişe katılanlar da var. Birkaç kişi gözüme kesti şu anda. Mesela Metin Emre Anlağan, bir de Volkan Gümlen, Abdullah İlhan da büyük ihtimalle ilk kez çekilişe katılıyor. Diğer kişiler Wither Game TR hemen hemen bütün çekilişlere katılıyor ve konuştuğumuz bir kişi kendisi. Video Gaming TR'de keza öyle. YG Gaming gözüm bir yerden ısırıyor ama belki ilk kez de çekilişe katılıyor olabilir. Metin Direk ve Yiğit Direk zaten ikisi kardeşler galiba. Vallahi hiç bilmiyorum. Soyadları aynı ama belki bağlantısı da olmayabilir. Fakat Yiğit Direk bütün çekilişlere katılıyordu. Her neyse. Şimdi kazananı öğreneceğiz arkadaşlar. Bu arada kimse üzülmesin kazanamadım diye, çekilişlerim devam edecek. Olabildiğince çekiliş yapmaya çalışacağım. Assassin's Creed Revelation'ın kazananı birazdan açıklayacağım. Yedek tahlili seçmiyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer kazanan kazanamazsa o kişiyi çıkartıp tekrar çekilişi yaparım. Baştan söyleyeyim onu. Yedek tahlili yok. Ve çekilişi yaptım. Kazanan kişi Metin Emre Anlağan. Metin Emre Anlağan'ı buradan tebrik ederiz. Kendisi bizden Assassin's Creed Revelation oyununu kazandı. Uplay hesabını istemiştim. Büyük ihtimalle Uplay hesabına gönderirim. Aynı zamanda bu videoyu kendisi görürse Face üzerinden de yayınlayacağım. Mutlaka görür. Kendisine Assassin's Creed Revelation'ın kodunu göndereceğim. Bu arada dediğim gibi kimse kazanamadım diye üzülmesin. Daha çekilişlerimiz devam edecek. Olabildiğince çekiliş yapmaya çalışacağım.
Kanala değişik şeyler gelecek. Özellikle kanalla ilgili küçücük bir duyuru yapayım. Süper sorunlar ve pratik çözümlere ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çok güzel şeyler, yani tam sizin istediğiniz gibi video nasıl çekilir, atıyorum şuraya nasıl üye olunur veya Steam'den nasıl oyun alınır gibi şeyleri süper sorunlarda çekeceğim. Bu yönden şüpheniz olmasın. Evet, tekrardan Metin Emre Anlağan'ı tebrik ederiz. Çekilişe katılan herkese teşekkür ederiz. Bir başka çekilişte görüşmek üzere.